Merhabalar sevgili silah severler. Şimdi sizler için Wizard Silah Sanayi'nin yine Konya'nın e, Beyşehir'de Üzüm'de faaliyet gösteren bir firması Wizard. Araya Silah Sanayi diye de geçer. Fatih Koç arkadaşımız e, üretiyor bu tüfekleri. Böyle yedi artı bir, e, elli bir santim namlulu. Yine üzerinde e, nasıl söyleyeyim, daha doğrusu sılak bir namlu. Sılak namluda daha hızlı nişan almayı sağlamak için şöyle yarım boy bir e, gez sistemi tasarlamış diyeyim üzerine. E, yine gövdesi yedi bin yetmiş beş alüminyum, dört bin yüz kırk delme çelik namlu, e, polimer bir dipçik ve polimerde daha doğrusu plastik bir dipçik ve elgunda. Şurada kanallı içi dokunduğumuz zaman yumuşatsın ve omzumuzu acıtmasın diye yapılmış gazlı sistem bir model. Şu şekilde düşer. Doldururken de fişeğe şuradan basarsınız. Şurada mandal var. Fişek çağırma düğmesi. Bastığımızda gelir. Doldur yaptığınızda doldurur. Çektiğimizde de dışarıya atar. Bunun ucunda herhangi bir şok yoktur. yedi bin yetmiş beş T altı sertleştirilmiş bir e, gövdesi alüminyumdan, namlusu yine e, dört bin yüz kırk delme çelikten ve ucuna alev gizleyen takılabiliyor. Aslında şok yatağı açılmış. bir üç beş normal beş santim şoklarda takılabilir arkadaşlar. Tüfeğimiz bu. Hafif bir tüfek. Bu tüfekle ilgili yorum yaparak bize ulaşabilirsiniz. Amasya'dan saygılar, sevgiler.